Merhaba değerli memur adayları. Memur Yapan Akademi Lisans Vatandaşlık ve Güncel Bilgiler Türkiye Genel Deneme Sınavı üçüncüsünde başarıyla tamamladık. Umarım sınavlarınız güzel geçmiştir. Beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram adresim bakın Makarnacı Hoca ile tarih. YouTube adresim Makarnacı Hoca. Evet, lisans sorularını çözeceğiz şimdi. 6 tane vatandaşlık, 6 tane de güncel bilgiler sorusu var. Bugün gün içerisinde arkadaşlar ön lisans, orta öğretim ve zihinsel sorularını yükleyeceğim inşallah. Haydi bakalım başlayalım çözmeye sevgili memur adaylarımız. Evet, birinci sorudan başlayalım. Seçimlerle ilgili soru sorduk. Malum bu aralar çok seçim yapıyoruz sürekli. Genel seçimler bitti. Şimdi yerel seçimlere gidiyoruz. Aşağıdakilerden hangi seçimlerde oy kullanamaz diye sorduk. Arkadaşlar cezaevinde bulunan tutuklular oy kullanabilir miydi? Kullanabilirler. Evet, cezaevinde tutuklusunuz diye kullanamayacaksınız diye bir şey yok. Cezaevinde bulunan tutuklular oy kullanabilir. Cezaevinde taksirli suçtan hüküm giyenler, bak onlar da oy kullanabilir. Cezaevinde taksirli suçtan hariç deseydim eğer, yani kasti suç işlemiş, cinayetten diyelim ki içeriye girmiş, kasti suç işlerseniz eğer oy kullanamazsınız. Ama kazara bir trafik kazası yaptınız, kazara bir olaya karıştınız, o zaman oy kullanabilirsiniz. Astsubaylar ve subaylar. Arkadaşlar yüzbaşı, binbaşı, uzman çavuş. Bunlar hepsi oy kullanabilir arkadaşlar. Astsubaylar. Ama silah altında bulunan er ve erbaşlar oy kullanamaz. Kesinlikle silah altında bulunan er ve erbaşlar oy kullanamaz. Başka kim oy kullanamıyordu? Askeri öğrenciler. Bakın bunlar da oy kullanamazdı. Kısıtlılar. Bunlar da oy kullanamazdı. Dikkat edin. Silah altında bulunan er ve erbaşlar oy kullanamaz. Yani diyelim ki askerlik vaktiniz geldi. Şimdi Mart ayında yerel seçimlere gideceğiz. Diyelim ki sen askerdesin. Bu sırada oy kullanamazsın arkadaşlar. Silah altında bulunan er ve erbaşlar oy kullanamazlar. Dikkat edin. Doğru cevabımız Denizli. Evet, ikinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi 2017 yılında kaldırılmış olup günümüzde var olan yüksek mahkemelerden biri değildir? Arkadaşlar günümüzde Anayasa Mahkemesi var hala. En yüksek mahkeme Yüce Divan. Danıştay var. Sayıştay var. Uyuşmazlık Mahkemesi var. Ama Askeri Yüksek İdare Mahkemesi yani AİHM arkadaşlar yok. Artık bu kaldırıldı. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi kaldırıldı. Dikkat edin. 2017 yılında kaldırıldı. Evet, üçüncü sorumuz arkadaşlar.
Kanunlarla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Kanunları yapan, değiştiren ve kaldıran tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yasama organı değil mi? Kanunları yapan kim? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Kanunların yargısal denetimini yapan tabii ki Anayasa Mahkemesi'dir arkadaşlar. Doğru. Başka tarih belirtilmemişse eğer resmi gazetede yayınlandığı gün yürürlüğe girer. Doğru. Kanunları yayınlayan Cumhurbaşkanı'dır. Nerede? Resmi gazetede yayınlar. Bu da doğru. Ama kanun teklifini bakanlar veremez arkadaşlar. Bakın 2017'ye kadar bakanlar kanun tasarısı verebiliyorlardı. Ama 2017'de Bakanlar Kurulu kaldırıldı ve kanun teklifini bakanlar değil sadece ve sadece milletvekilleri verebilir. Unutmuyorsunuz. Doğru cevabımız Denizli. Dördüncü sorumuz. Güzel bir soruydu. Sınavda çıkma ihtimali bence yüksek. 657 Devlet Memurları Kanunu'nda sınıflar içinde ilerleme ve yükselmeyi, görevin sona erdirilmesi aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilmiştir? Şimdi inşallah sizler de arkadaşlar Nisan ayında yapılan EKPSS sınavını kazanacaksınız. Ve daha sonra memur olacaksınız. 657'ye tabi olacaksınız. Ve arkadaşlar eğer siz bu sınavı kazanırsanız demek ki siz bu işi hak ettiniz. Siz liyakatlısınız. Doğru cevap Ceyhan. Liyakat. Bak L, Y, K. Layık olma sözünden geliyor arkadaşlar. Sınıflar içinde ilerleme, yükselmeyi. Liyakat dediğim şey nedir arkadaşlar? Devlet kamu hizmetleri görevlerine girmeyi, sınıflar içinde ilerleme ve yükselmeyi, görevin sona erdirilmesini liyakat sistemine dayandırmak ve bu sistemin eşit imkanlarla uygulanmasında devlet memurlarını güvenliğe sahip kılmaktır. Liyakat dediğim şey nedir arkadaşlar? Yetenek. Yani siz demek ki bu işe girmeyi hak etmişsiniz, layıksınız, işin ehlisiniz. Liyakatın olmadığı yerde çok ciddi sıkıntılar çıkar arkadaşlar. Eğer bir kişi bir mesleği yapıyorsa liyakatlı olmak zorundadır. İşin ehli olmak zorundadır. Yani onun okulunu okumuş, eğitimini almış, öğretmense, doktorsa ya da memursa her neyse liyakatlı olması lazım. Layık olması lazım, işin ehli olması lazım. Eğer liyakat sistemi bozulursa maalesef çok ciddi sıkıntılar çıkar. Burada arkadaşlar kariyerle çok karışır bu. Bakın burada ilerleme ve yükselmeyi görünce hemen kariyere zıplamış olabilirsiniz. Sakın zıplamayın. Bu liyakat. Bakın kariyer dediğimiz şey devlet memurlarının yaptıkları hizmetler için lüzumlu bilgilere ve yetişme şartlarına uygun şekilde sınıflar içinde en yüksek derecelere kadar ilerleme imkanı sağlamaktır. Kariyer dediğimiz, hani diyor ya kariyer de yaparım, çocuk da yaparım. Bak kariyer arkadaşlar yani şimdi orada da diyeceksiniz hocam ilerleme yükselme var ama bakın burada sınıflar içinde en yüksek derecelere kadar yükselme. Yani tam olarak tanımı az önce söylediğim gibi sınıflar içinde en yüksek derecelere kadar bak en yüksek derecelere kadar. Sen alt derecede bir memursun. Basamak basamak yükselebilirsin. Eğer liyakatlıysan İşin ehliysen, görevinde başarılıysan, müdürlüğe kadar atıyorum yükselebiliyorsun. Bir yerde bir personelsin. İlk önce müdür yardımcısı olursun. Sonra müdür olursun. Bak kariyer basamakları. İlerleme yükselmeyi görür görmez hemen kariyeri zıplama. Arkadaşlar dikkat edin burada kariyerle liyakat çok karışıyor. Dediğim gibi liyakatta daha çok ilerleme yükselmeyi, görevin sona erdirilmesini ifadeleri kullanır. Ama kariyerde en yüksek derecelere kadar, en yüksek derecelere kadar dikkat ederseniz o zaman kariyer olurdu. Doğru cevabımız. Ama burada doğru cevabımız Ceyhan olacak. Evet, geçiyorum. Diğer sorumuz. 2017 referandumu ile bakanlıkların kurulması ve kaldırılması aşağıdakilerden hangisiyle olur? Arkadaşlar bakanlıklar 2017 referandumundan sonra kanunla arkadaşlar. Tabii ki bakanlıkların kurulması ve kaldırılması kanunla. Yeni bir bakanlık kurulacak diyelim ki atıyorum Bilim ve Teknoloji Bakanlığı. Kanun olması lazım. Kanun yapılması lazım. Doğru cevabımız Bursa. Evet ve son 6. sorumuz. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'na göre Devlet Denetleme Kurumu aşağıdakilerden hangisini denetleyemez? Arkadaşlar Devlet Denetleme Kurumu. Adı üstünde denetleme. Her şeyi denetliyor. Ama bir şeyi denetleyemez. Neyi denetleyemez? Türk Silahlı Kuvvetleri'ni denetleyebilir. Sendikaları denetleyebilir. Yerel yönetimleri, mesela belediye başkanını denetleyebilir. Kamu kurumları. Arkadaşlar kamu kurumlarını, devletin kurumlarını denetleyebilir ama mahkemeleri denetleyemez. Yargı bağımsızdır ve mahkemeleri asla ve asla denetleyemez. Dikkat edin, güzel bir soru. Doğru cevap Edirne. Evet, vatandaşlık sorularımız bu kadardı. Şimdi gelelim güncel bilgilere. Güncel bilgilerde çok güncel olan bir şeyi sorduk. Sınavda çıkma ihtimali yüksek gördüğüm için. Türkiye'nin 5. nesil ilk milli muharip savaş uçağı. Geçtiğimiz günlerde gurur duyduk arkadaşlar. Televizyonlarda bayağı da bir gündem oldu. Hepiniz bildiniz eminim. Ama dikkat edin yine de. Doğru cevabımız Kaan olacak tabii ki. Burada Kızılelma'ya gitmeyin. Kızılelma ilk insansız savaş uçağımız bizim. Fırtına obüs. Bu obüslerimiz var bizim böyle tank gibi. İHA'lar yine insansız hava araçlarımız. Hürkuş bu sivil bir uçak arkadaşlar. İki motorlu yanılmıyorsam. Doğru cevabımız Kaan tabii ki. Ama belli olmaz, bakın Kızılelma'yı da sorabilir. Kaan ilk milli muharip savaş uçağı. Ama insansız derse, insansız ilk savaş uçağımız derse Kızılelma olur. Dikkat edin. Ve Vecihi Hürkuş bizim için çok kıymetli arkadaşlar. Hürkuş'un ismi Vecihi Hürkuş'tan alıyor. Vecihi Hürkuş arkadaşlar Türk pilot, mühendis ve girişimci. Türkiye havacılık tarihinin en önemli isimlerinden birisidir. Türkiye'nin ilk uçak tasarımcısı, üreticisidir. Türkiye'nin ilk yerli uçağını üretmiştir Vecihi Hürkuş. Atatürk döneminde Kurtuluş Savaşı sırasında çok büyük faydaları olmuş. Hatta ilk savaş uçağı düşüren Türk pilotu yanılmıyorsam.
Ve Kurtuluş Savaşı sırasında İnönü Savaşı'nda, İnönü Savaşları'nda, bu Kütahya Sakarya Savaşları'nda çok büyük faydası olmuş. Vecihi Hürkuş'a dikkat edin arkadaşlar. Çok maceralı, çok güzel bir hayatı vardır. Bunun filmi yapılsa çok güzel olur. Gerçekten doğru cevabımız Kaan dedik. Evet, 8. soru. Arkadaşlar yine çıkma ihtimali olabilir. Çünkü 2022'de vefat eden maalesef bir edebiyatçımız var. Gül Yetiştiren Adam. Dikkat, Gül Yetiştiren Adam ve Açık Mektuplar adlı eserleriyle tanınan, Uluslararası Prag Televizyon Filmleri Yarışması'nda jüri ödülü kazanan, 2022'de vefat eden edebiyatçımız. Burada doğru cevabımız Rasim Özdenören olacak. Unutmayın, Rasim Özdenören, Gül Yetiştiren Adam Rasim Özdenören. Açık Mektuplar Rasim Özdenören. Dikkat edin, sorarlar arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. Yine bence çıkma ihtimali yüksek gördüğüm bir soru. Türksoy'un 2023 Dünyası, 2023 Türk Dünyası Kültür Başkenti. Dikkat. Türksoy'un 2023 Türk Dünyası Kültür Başkenti. Hangisidir? İstanbul değil arkadaşlar. Hiva değil. Astana değil. Aşkabat yine değil. Doğru cevabımız Şuşa. Şuşa arkadaşlar. 2020 yılında Azerbaycan'la Ermenistan arasında bir savaş oldu biliyorsunuz. Karabağ Savaşı'nda ve Azeri kardeşlerimiz Şuşa'yı Ermenistan geri aldı. Ermenistan'dan geri aldı ve 2023 Türk Dünyası Kültür Başkenti Şuşa'dır. Unutmayın, önemlidir. Doğru cevabımız Ceyhan. Evet, bir diğer sorumuz. UNESCO Dünya Kültür Mirası'nda da yer alan Türkiye'nin önemli turizm bölgelerinde olan Kapadokya. Çok zor bir soru değil. Benim askerlik yaptığım yer arkadaşlar Kapadokya. Ama belli olmaz. Dünyadaki önemli sayılı bölgelerden birisidir. Türkiye'nin turizmi açısından da önemlidir. Aksaray, Kayseri, Kırşehir, Niğde ama doğru cevabımız Nevşehir. Kapadokya güzel atlar ülkesi demek ve Nevşehir'de arkadaşlar, unutmayın. Mükemmel, çok güzel gerçekten. Ben askerliğimi orada yaptım. 2008-2009'da gerçekten çok özledim. Çok güzel yerlerde. Peri bacalarımız var değil mi? 11 sorumuz yine önemlidir. Tarihle de bağlantılı. Milletlerin kaderi coğrafyayla bağlantılıdır diyen ve tarih, iktisat, sosyoloji ve siyaset gibi birçok alanda sosyal bilim için temel teşkil eden görüşler içinde Mukaddime adlı eseri bulunan kişi. Mukaddime. Arkadaşlar hem tarihçi hem sosyolog.
Coğrafya milletlerin kaderidir diyor. Katılıyor musunuz? Coğrafya milletlerin kaderidir. Evet, ben katılıyorum şahsen. Bunu söyleyen kimdi? Gazali, Farabi, Yunus Emre ve İbn Sina değil. İbni Haldun arkadaşlar. İbni Haldun Mukaddime adlı eseriyle ünlüdür. Dikkat edin, daha önce KPSS sordular. EKPSS'de de sorabilir. İbni Haldun olacak. Doğru cevabımız Mukaddime adlı eseri. Böyle sorarlar arkadaşlar. Ve geldik son güncel bilgiler sorumuza. Evet. Yine dünyanın 7 harikasından birisi. Her yıl milyonlarca turist ziyaret ediyor. UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'ne yer alan ve 17. yüzyılda Babür İmparator. Arkadaşlar, Babürler Hindistan'daki bir Türk devletidir. 17. yüzyılda Şah Cihan tarafından vefat eden eşi Mümtaz Mahal anısına inşa ettirilen dünyanın 7 harikasından birisi olarak kabul edilen mimari yapı. Arkadaşlar bu nerede? Hindistan'da. Bilelim bunu da. Taç Mahal. Taç Mahal. Çok güzel bir tarihi eserdir arkadaşlar. Bu mimari yapımız Taç Mahal'dir. Bu arada Taç Mahal Hindistan'dadır. Unutmayalım arkadaşlar. Önemlidir. Sınavlar çıkma ihtimali yüksektir. Evet, böylece lisans sorularımızı bitirdik. Arkadaşlar aşağıya ben PDF dosyasını da koyacağım. Soruları çözebilirsiniz kendiniz. Başarılar diliyorum hepinize. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki sınavımızda inşallah görüşmek üzere. Dördüncü ve beşinci sınavlarımızda olacak. Bakın beni takipte kalın. Dediğim gibi YouTube ve Instagram adreslerimden. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, tarihle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.